Asil, evet merhaba de arkadaşlarına. Merhaba. Hadi bin scooter'ına anneciğim, gidelim oraya. Bakın burada eşeğe ters binmiş bir Nasrettin Hoca var. Hadi Asil scooter'ına bin. Asil scooter'ına kasksız binmiyor. Çünkü düşerse koruması lazım kaskının. Hadi gidelim içeride. İçeride neler var bakalım. Hadi binerek git annem. Binmeden gitme kuzum. Tamam. Bakın burada bir masal parkı var. Asil içeride çok değişik şeyler var. Hazır mısın? Soğuk mu? Soğuk değil annem. Evet. Bakalım burada neler varmış. <gasps> Asil, şirinleri görüyorum. Bakar mısın anneciğim? Koş şirinlere, koş. Koş şirinlere merhaba diyelim. İnanmıyorum. Bir sürü şirin var. Gargamel de var. Gargamel'in kedisi de var. Burası şirinlerin evi değil. Burası Gargamel'in eviydi değil mi Asil? Bu da Gargamel. Gel Gargamel'e bakalım. Merhaba Gargamel. Gördün mü Asil kocaman, bu da Gargamel'in kedisi. Aa, şirinlerin hepsi burada toplanmış. Gel bakalım hangi şirinmiş bunlar. Bu hangi şirindi? Asil bak, bu öfkeli şirin. Bu öfkeli şirin. Bu postacı şirin. Burası da şirinlerin evi. Az sonra şirinlerin evine girelim. Bu kimdi? Şirin Baba. Uykucu Şirin burada. Aşçı Şirin burada. Gördün mü?
Yemek.
Bu da Şirine. Bak.
Yemek.
Şirine, evet. Bu da bilgili Şirin sanırım. Gel Şirinlerin evinin içine girelim Asil, çok merak ettim.
Eye.
Koş. Koş Şirinlerin evine girelim. Bakalım burada neler var. <gasps> Asil, Şirinlerin evinin içine yazılar yazmışlar bir sürü ya. Görüyor musun anneciğim? Şirinlerin evi burası. Penceresi de var Şirinlerin. Burada da var bak büyük bir pencere. Burada da küçük pencere var. Evet hadi gel. Şirinlere evini çok beğendiğimizi söyleyelim. Şirinler, biz sizin evinizi çok beğendik. Şirin Baba merhaba. Burnuna bak Şirin Baba'nın, çok tatlı. Ay Şirine'nin güzelliğine bak Asil. Gördün mü?
Eye.
Elle bak. Ay çok güzel bunlar. Elle anneciğim. Aa Şirinler burada. Gargamel. Evet Asil. Hadi bay bay diyelim Şirinlere. Aşağıda birkaç tane daha var, onlara da bakalım. Koş. Hadi aşağıdakilere bakalım, gel. Bay bay Şirinler. Görüşürüz Şirin Baba. Hadi gel Asil, koş aşağıdakilere bakalım. Gel. Merhaba Şirinler. Biz gidiyoruz. Bay bay. Hadi gel.
Baba.
Baba. Evet, baba da burada. Hadi sür bakalım anneciğim. Bay bay şirinler. Görüşürüz. Hadi bakalım aşağıda kim var acaba bakalım. Hadi Asil hızlı sür annem, hızlı. Ah. Gel. Buradan gel, buradan, evet. Gel. Gel anneciğim. Koş koş hızlı. Hızlı gel, ben orada ne olduğunu çok merak ediyorum. Şurada bir şeyler daha var. <gasps> Asil. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Hadi gel. Gel bakalım sen hatırlayabilir misin? Çocuklar siz bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Gel Asil gel koş. Hadi babaya bırak scooter'ını. Koşarak yanıma gel. Siz bunun kim olduğunu biliyor musunuz çocuklar? Bu Temel Reis. Çok ıspanak yediği için kocaman kasları var Temel Reis'in. Bak Temel Reis anneciğim bu. Elleyebilirsin anneciğim. Bu da Safina. Temel Reis'i çok seviyor. Evet. Bunun adını unuttum Asil. Bu kimdi? Temel Reis'in arkadaşıydı galiba. Adını unuttum, hatırlayamıyorum. Asil Temel Reis'in yanına geç, bana gül bakayım. <laughs> Çok güzel. Neden? Geldim annem, buradayım. Tamam aşağıdakilere bakalım, hadi gel. Görüşürüz Safinaz, görüşürüz Temel Reis. Oraya mı bakalım? Tamam hadi oraya bakalım bir de. Hadi koş. Aa! Kimdi bunlar? Hatırlıyoruz bunları da biz. Bunun çizgi filmini de izliyor Asil. Kimdi Asil bu? Keloğlan. Eşek bu da, evet. Bakın bu Keloğlan. Keloğlan'ın yanına geldik biz. Burası da Keloğlan'ın nenesinin evi galiba. Asil bunun ne olduğunu sen biliyor musun? Asil. Asil beni dinlemiyor şu anda. Çok değişik geldi buralar ona. Tamam oraya bakalım biz. <gasps> Bunlar Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler olmalı. Asil hadi bakalım bunlara. Hadi sayalım yedi cüceleri. Gel sayalım kaç tane cüce varmış. Nereye bindi? Nereye binmek istiyorsun? Bunların üstüne binmek yasak anneciğim. Bak bu ev yedi cücelerin ve Pamuk Prenses'in durduğu ev. Bak burada kapıları var. Buradan giriyoruz eve. Ama kapıyı kapatıp tutmuşlar şu anda. Şu anda kapısı kapalı. Bu da sanırım prens olması lazım. Asil prensin atına bak. Ne kadar büyük. Aa ne kadar büyük annem, gördün mü? Evet babası bak burada bir sürü yedi cüceler var.
Elle sevebilirsin anneciğim. Bak burada da var bir sürü yedi cüce. Bir sürü cüce var burada. Bak bu da Pamuk Prenses Asil. Asil bak bu Pamuk Prenses. Ne kadar güzel. Neden ellemek istiyorsan elleyebilirsin.
Anne.
Tamam gel beraber elleyelim annem. Ay elbisesinin güzelliğine bak. Ne kadar güzel. İnanmıyorum. <gasps> Asil burada masal kahramanları şatosu varmış. Ama kapalı sanırım. <coughs> Gel aşağıya inelim bir de. <coughs> Ay gel. Evet inek değil o. O inek değil. Neydi o? Hadi bin. Aşağıdaki parka gidelim. Gel. Hadi bin. Hadi hızlı. Eşek bay bay. Hızlı. Dikkat et önüne bakarak git çarparsın. Evet görüşürüz yedi cüceler. Hızlı hızlı. Çok hızlı sür bakayım nasıl sürüyorsun. Bakın Asil scooter'ını nasıl sürüyor. Burası da masal kahramanları şatosuymuş. Oo, Asil çok büyük bir şato. Hadi hızlı. Koş koş. Haydi anneciğim hızlı gidelim hızlı. Aa, aşağıda bir tane daha var. Bak. Orada da var. Harika, harika. Koş Asil hızlı gidelim. Asil o ki. Hadi gel, hadi gel. Kırmızı başlıklı kızın yanına gidelim. Koş. Koş, koş. Kırmızı başlıklı kız merhaba. Biz geldik. Gel Asil gel. Aa, kırmızı başlıklı kızın yanına geldik. Bu da kurt olmalı. Bakın burada bir kurt var. Ayaklarına bak Asil kurtun. Görüyor musun? Burada da kırmızı başlıklı kız var. Evet ve sonunda parka geldik. İn bakalım hadi. İn parka gidelim. Kaskını da çıkaralım. Evet gel. Bakın Asil'in kaskını çıkarıyoruz şimdi biz.
Hadi.
Hı, hadi bakalım dur. Çıkardık. Babası al sen bunu. Biz parka doğru gidelim. Hadi bakalım koş park zamanı. Koş. Dikkat et ama tamam mı? Dikkat et anneciğim. Vız, arılı bir park burası Asil. Arılı park. Biz arılı bir parka geldik. Asil şurada kocaman bir arı var. Binecek mi ona? Tamam yanımdan gel.
Yanımdan gel. Gel yanımdan. Hadi bin bakalım buna. Haydi bin. Atla. Babası yardım et babası. Binemiyoruz. Haydi dön. Dön annem dön. Hop atla bakalım. Hadi salla babası Asil'i. Uuu, Asil. Güzel mi? Neden korkuyorsun? Salıncak o. Vız, arı var bak. Burada bir arı var. Tatlış arı. Burada da arılar var. Ay korktu korktu babası. Niye korkuyorsun Asil? Park salıncaktan korkulur mu ya? Atla. Şaşkın ya şaşkın. Abi biniyor bak, hiç korkuyor mu? Salıncaktan korkulmaz. Hadi bak orada senin sevdiğin kaydıraktan kayalım. Koş. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyorsun? Ona mı kayacağız?
Tamam.
Tamam, çık hadi merdivenden. Ben seni burada bekliyorum. Çık merdivenden. Çık merdivenden. Haydi. Bay bay Asil. Asil bay bay. Asil. Buradayım. Buradayım. Hadi. Bir gel. Arı yok anne. Kay hadi. Hadi otur güzelce kay. Hadi kay. Hadi. Asil neredesin? Gel buradan kay, bak seni burada bekliyorum. Arı yok annem, gel. Gel kuzum. Asil. Görüşürüz çocuklar. Devam edeceğiz ama canlı yayınımıza bir sonraki kaydıraklarda.